Selam arkadaşlar. Deprem oldu diye yayını kapattım ama depremdeymiş. Arabamızı çarpmışlar.
Elcome to Cubecraft.
Boş ver. Devam et var. Aman aman orey.
Server is not full. Game starting in on seconds. Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game. dört bölü dört. Bedars is starting in five seconds. Bedars is starting in four seconds. Bedars is starting in three seconds.
Bırak kapıyı aç. Hmm, tekrar tahtalar. Ne? Komşu çocuğu geldi. Yapamaz. Hmm. Hadi be, daha fazla elmas. Bunlar çok az. Hayır.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz Asline by Goatjan iki bin yüz yedi.
Oha be. yirmi elmas topluyorum. Her şeyim çöp oldu.
Purple Teams Bed has been broken by Goatjan iki bin yüz yedi. You are no invincible for five seconds.
Ya öf. Böyle bitmesi istemedim.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game. iki bölü dört. A V K yedi X D joined your game. üç bölü dört. Server is not full. Game starting in on seconds. Davuka sıfır yedi üç bir dört iki joined your game. dört bölü dört. Bedars is starting in five seconds. Bedars is starting in four seconds.
Okto iki yüz otuz dört dead in the void. Okto iki yüz otuz dört dead in the void.
Elemek istemiyorum bak bu sefer. Yoksa meteor bile bana karşı koyamaz. Meteor yağmuru başlatır. Sinirden.
Okto iki yüz otuz dört dead in the void. Davuka sıfır yedi üç bir dört iki Tot Hey Joel Survive in the void. Okto iki yüz otuz dört Tot Hey Joel Survive in the void.
<coughs> Oha, mavi takım yün. Çok güzel.
And to join our Discord. Come join our community at Discord V V Cubecraft.
Ça i nani gaski çıkımita ya a cha i nani gaski çıkımita
Davuka sıfır yedi üç bir dört iki Asline by Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz.
Çıkça i o i o i o o i o o ya o i a i o i a i o o i. Otuz iki.
Okto iki yüz otuz dört Tot Hey Joel Survive in the void.
Hemen ben kazma yapacağım altında.
Davuka sıfır yedi üç
Hemen saldırayım şuraya. Şuraya mı? Şu, bu takıma. Heh. Hadi. Yeah.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz Tot Hey Joel Survive in the Void ile Escaping A B K yedi X D.
Hana. Hmm. Hiç güzel olmadı ölmem. Hah, öldü.
A B K yedi X D Tot Hey Joel Survive in the Void.
<laughs> Öldü. En çat, en çat. Dın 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 dın. Cin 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 cin.
A B K yedi X D Aslain by Octo iki yüz otuz dört.
Yatak kırıldı. Yatak kırılınca.
Yellow Team's bed has been broken by Dauka sıfır yedi üç bir dört iki. Dauka sıfır yedi üç bir dört iki Aslain by Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz.
Dauka. Duka. Duka. Tekrar elenemem ben. O yüzden.
Octo iki yüz otuz dört Tot Hey Joel Survive in the Void.
Yeter lan. Hmm. Hmm. Hmm.
Dauka sıfır yedi üç bir dört iki Dead in the Void.
Davuka sıfır yedi üç bir dört iki Astain by Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz. Purple Teams Bed has been broken by Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz. Davuka sıfır yedi üç bir dört iki Astain by Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz.
Gerekeni yaptım. Vallahi ben. Ben gerekeni yaptım arkadaşlar.
Davuka sıfır yedi üç bir dört iki has been eliminated.
Davuka öldü. İyi, iyi, iyi.
Okto iki yüz otuz dört dead in the void.
Davuka. Hmm. Sıradaki avımıza doğru yola çıkalım. Herkes değişik duyuşuk alanlar yapıyor. Bu ne lan diyoruz. Poci, poci. Poci, poci. Oha, o ne lan öyle?
Poyraz bir altı
Adam beni kötü etti. <laughs>
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game.
Demek ki tek pro ben değilmişim.
üç bölü dört. Server is not full. Game starting in on seconds.
Burada oraya gideceğim direkt. Öyle daha fazla oluyor.
Mahdi üç bir üç altı dört beş iki joined your game.
Ey, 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 ey.
dört bölü dört. Bedars is starting in beş seconds.
Yapamadım. Git.
Bedars is starting in dört seconds.
Kenarlardan toplayayım. Sonra ortaya gideyim hemen. Oha hef.
Yellow Team's bed has been broken by Y dört H X.
Adam speedrun ustası falan mıydı acaba? Heh, böyle yersin işte.
Y dört H X dead in the void ile S Jumping Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz. Mah Poyraz bir altı üç
Yo bir git oğlum ya, oynamıyorum, bu ne? Bir yıldır ölme taktiği buldum. O zaman bu sefer başka bir iş oynuyor. Egg Wars seviyorum ama yok. Block Wars da olur. Yok, Diss Train olur mesela. Ya da bence şey olsun. Prince of Of Power Tower. Ne lan bu? Ha? Pillars of Fortune.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game.
Fortune. <laughs> Okuma yazmam yok benim artık.
on beş yirmi.
Yeah, yeah.
Sana Sofya dokuz yüz yetmiş dört left your game. on dört yirmi. Eyasedmagil beş bin iki yüz on beş joined your game. on beş yirmi. Server is not full. Game starting in five seconds.
Çıkacağım.
Monsieur Cabane joined your game.
I, O, I, I, O, I, A, I,
on altı yirmi. Active Elf dört bir üç beş üç üç joined your game. on yedi yirmi.
I, O, I, A, I, I, O, O, Ya, A, I, A, I, A, I, I, O, I, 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 O, I.
Av dört bin yedi yüz kırk altı joined your game. on sekiz yirmi. Defter Snap altı bin yedi yüz doksan bir joined your game. on dokuz yirmi. Remama joined your game. yirmi yirmi. Pillars of Fortune is starting in four seconds.
Ben kazandım.
Pillar
Kesinlikle kazandım.
Eyasedmagil beş bin iki yüz on beş Tot Hey Joel Survive in the Void ile S Jumping Davuka sıfır yedi üç bir dört iki.
Doğukan ne? Her zaman var ya her oyunda.
Davuka sıfır yedi üç bir dört iki Dead in the Void ile S Jumping Eyasedmagil beş bin iki yüz on beş.
Sabahtan beri karşımıza Doğuka çıkıyor. Uysuzluk benim içindir. En son aşağı atlarım ben enerjiyle.
Lordmink sıfır beş sıfır sıfır dokuz sekiz altı Fel Tot Hair D At ile S Jumping Lordmink sıfır
Büyü nedir? Yok. Direkt büyü diyor. Oha, nedir kılıç? Yok.
Jeff Sparkle But Joel F N Y ile S Jumping Aghast.
Oo, hof ya, kolay öldüm. Elendim.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game.
Zaten zor bu oyun.
dört yirmi.
Yes! Yes!
Eyasedmagil beş bin iki yüz on beş joined your game. beş yirmi.
Vaka vaka e, e, zaman amına.
Numaye joined your game. altı yirmi. Monsieur Cabane joined your game. yedi yirmi.
Hmm.
Derking Ludik joined your game.
Herkes aşağı atladı, bazı kişiler.
sekiz yirmi.
Ha, oh, ben onu.
Luposo yedi bin iki yüz on altı joined your game. dokuz yirmi.
Oh shit.
Magyargo joined your game. on yirmi.
Oh shit.
Dominic iki bin on yedi Lulu joined your game. on bir yirmi. Edit Titan doksan dokuz joined your game.
Ono.
on iki yirmi. Sueti Buffalo yedi yüz yetmiş yedi joined your game.
Yeah.
on üç yirmi. Bartek iki bin on beş M E joined your game. on dört yirmi.
Alan Zezzak joined your game, on beş yirmi. Anto join our Discord. Come join our community at Discord V V Cubecraft. Achilles altı bin yirmi joined your game, on altı yirmi. Spot yedi üç yedi sekiz bir dört joined your game, on yedi yirmi. Post bir yedi dört bir iki G G joined your game, on sekiz yirmi. Taklacı Pepe joined your game, on dokuz yirmi.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın, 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 havalara uçacaksın,
Server is not full. Game starting in five seconds. Zengin Pepe elli sekiz joined your game, yirmi yirmi.
uçacaksın, uçacaksın, havalara
Pillars of Fortune is starting in four seconds.
uçacaksın,
Pillars of Fortune is starting in three seconds.
havalara uçacaksın.
Pillars of Fortune is starting in two seconds. Pillars of Fortune is starting in one second. Selected normal game mode. sıfır votes. Selected normal map mode. sıfır votes. Let the games begin. Monsieur Cabane fel tot her deat. Post bir yedi dört bir iki G G joined F R Y.
Sigma boy.
Alan Zezzak fel tot her deat.
<laughs>
Easel Magic beş bin iki yüz on beş D Dindeloid. Spot yedi üç yedi sekiz bir dört joined F R Y.
Ne olur yıldırım çaktı mı? Böyle yaparsam çaktır dedim lan sana yıldırım.
Zengin Pepe elli sekiz joined.
Vay doğma doğma do vay doğma haccat da bir okov bir okov bir Manara popos kocaman kafa Levent Selesi bir çakar sana. Herkes yukarıda ama ana. Lan Creeper zor diri zor zor yapmayı öğren. Zor diri zor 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 diri zor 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 diri zor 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 diri zor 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 diri.
Derk including joined F R Y.
Aşağıda misafirimiz var demek. Zor diri zor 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 diri zor zor. Yok ben şuraya koyayım.
Cheating is against the server rules. You can report rule breakers using report or at Cubecraft net bedrock reports.
Hı.
Polis diye kaymışlar. Bak.
Hı hı. Woo!
Vay, patladı.
Hoppa, bow, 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 bow. Tuh, tuh, suh, suh, moh, ra.
You got dört T
Tuh, suh, muh, mah, muh, mi, muh, mah.
Poyraz bir altı üç dört üç üç beş sekiz joined your game.
Tuh, tuh, sumora.
on altı. Illa.
Daha oynamayacağım. Vallahi sıkıldım.